Bugün melek tarot kartlarını açtığımızda, ışık saçan bir kart ortaya çıktı. Baş Melek Rafael. Bu güçlü bir işaret, kalbinize doğrudan gelen ilahi bir çağrıdır. Rafael, şifanın, yenilenmenin ve şefkatli sevginin meleği, şu anda size derin bir mesaj getiriyor. Onun varlığını şimdi etrafınızda hissedin. Yumuşak zümrüt yeşili bir ışığın bedeninizi sardığını, ruhunuza dokunduğunu ve içinize huzur getirdiğini hayal edin. Rafael size şöyle diyor. Gerçek aşk önce kendi içinizde başlar. Belki de sevgiyi hep başkalarında, uzak yerlerde, ulaşılması zor hayallerde aradınız. Ama Rafael fısıldıyor. Aradığın aşk, düşündüğünden daha yakın. O, varlığının merkezinde yaşıyor. Başmelek Rafael'in tarot kartı, İlişkiler için duygusal şifa getiriyor. Eğer bir ilişkiniz varsa ve bir şeylerin onarılması gerektiğini hissediyorsanız, bu kart bir merhem gibi gelir. Aşkın iyileşebileceğini, güvenin yeniden inşa edilebileceğini, bağın güçlenebileceğini müjdeler. Eğer bekarsanız, bir aşkı bekliyorsanız, Başmelek Rafael ruhunuzu korunaklı ve kutsanmış bir buluşmaya yönlendiriyor. Geçmişin yaralarını temizliyor. Böylece korkmadan sevebilir. Eski izlerin yolunuzu kapatmasına izin vermeden güvenebilirsiniz. Şimdi hissedin. Aşk hayatınızın hangi kısmı şifaya ihtiyaç duyuyor? Belki affetmeye, belki teslimiyete, belki sabra. Rafael ruhsal kalbinizin üzerine ellerini koyar ve bir şifa nefesi gönderir. Şöyle der: Güven, çünkü doğru aşk yolda, acı olmadan, huzurla gelecek. Bu kart aynı zamanda aşkta korumayı simgeler. Rafael sizi ve sevdiğiniz kişiyi kanatlarıyla sarar. Negatif enerjilere, kıskançlığa veya çatışmalara karşı bir kalkan oluşturur. Eğer inişli çıkışlı bir ilişki yaşıyorsanız, şöyle der: Endişelerini bana bırak. Ben doğru olanı korurum. Yanlış olanı uzaklaştırırım. Ve şimdi, sizi yüksek sesle ya da zihninizden şu cümleyi söylemeye davet ediyor. Bu hafta hayatıma şifa ve koruma getiren aşkı kabul ediyorum.
İnançla tekrarlayın ve bu cümlenin bir mantra olmasına izin verin. Başmelek Rafael ile Melek Tarot'un mesajı, sadece bir aşk vaadi değil, aynı zamanda şifa, yenilenme, koruma ve dönüşüm getiren bir aşka kalbinizi açmanız için bir davettir. Belki eski kırgınlıkları bırakmanız gerekiyor. Belki yeni bir başlangıç için yer açmanız gerekiyor. Rafael yanınızda, sizinle yürümeye hazır. Elinizi tutuyor ve şöyle diyor. Yalnız değilsin. Ben buradayım ve doğru aşk yolda. Bugün bu ışığı hissedin. Bugün bu şifayı alın. Bugün meleklerin gönderdiği işaretleri fark edin. Başmelek Rafael yolunuzu kutsasın. Kalbinizi iyileştirsin ve aşk hayallerinizi korusun. Eğer bu mesaj size dokunduysa, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu şifa sözüne ihtiyaç duyanlarla paylaşmayı unutmayın. Rafael'in ışığı her zaman sizinle olsun.